Herkese merhaba. Simay Özyiğit'le Hoş Sohbetler isimli programa hepiniz hoş geldiniz. Bugün benim için hem heyecanlı hem de zor anlardan biri, niye biliyor musunuz? Karşımda meslektaşım var. Yani hepinizin aslında bildiği Deniz Gezgin Kereviz var. İzmirliler de, zaten yurt dışındakiler de, bence İstanbullular da birçok yer seni biliyor Deniz. Ama şimdi Deniz'i Deniz'den dinleyeceğiz. Hoş geldin Denizciğim.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim Simay'cığım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Deniz'cim, yolculuğundaki serüvenin hepimizi gerçekten etkiledi ve başarılarının üzerine hep böyle bir başarı, bir başarı çıtası daha koydum. Ben gerçekten öyle.
Ne güzel senden duymak.
İzmir'de ikinci isim ben bilmiyorum açıkçası.
Teşekkür ederim.
Gerçekten öyle. Yani İstanbul'da pek çok camiada da takip ettiğim, bildiğim insanlar varken temiz iş yapan, yok, işine yüreğini katan, özellikle seni istedim burada.
Utanırım böyle ama yani. <laughs> Böyle şeyler.
Çünkü bu girişimci bir bayan olarak da hikayeni izlemek isteyen çok kişi vardır eminim.
Aa, çok teşekkür ederim, sağ ol.
Bu yolu yapmak isteyen, bu yola başvuran, ben de işte influencer olmak istiyorum, organizasyonlar yapmak istiyorum diyen, gerçekten belki canla başla çalışan ama başaramamış insanlar var.
Hı hı.
Belki onların da bir kırılma noktası olacak Deniz. Seni tanıyabilir miyiz?
Tabii, çok isterim.
Deniz Sarıhanlıoğlu kimdir?
Yani Deniz Sarıhanlıoğlu 38 yaşındadır. Ondan sonra <laughs> teşekkür ederim, sağ ol.
Hiç belli etmiyor bu arada ama. <laughs>
Yani kurumsal hikayesiyle başladı. Zaten biraz önce de konuşmuştuk yavaş yavaş. İşte halkla ilişkilerciyim aslında. Böyle hikayem kurumsal içerisinde başladı. Kurumsalın biraz monotonlaşmasıyla başladı. Sosyal medya diye bir şey hayatımızda yoktu. Biz biliyorsun internetin olmadığı dönemlerde büyümüş çocuklarız.
Aynen öyle.
İnternet diye bir alternatifimiz yoktu. Sonrasında bir anda hayatımıza girip neredeyse hayatımızın tamamına yayılmaya başladı. Şimdi doğan çocuklar artık internetin içine doğuyorlar.
Aynen öyle.
Konuşamazken bir anda bir şeyler indirebiliyor durumunda oluyorlar. O yüzden ben de sosyal medyayı bir köşesinden yakalayabildim mi düşünüyorum. Bundan bir 5,5-6 yıl önce başladı benim Instagram hikayem. Onun öncesinde de zaten bir metin yazarlığı tarafım vardı. Kendi kendime bir şeyler yazıyordum. Bunları paylaşacak platformun ne olduğunu da bilmiyordum açıkçası. Çat diye kapımız çalındı bir gün, Instagram'mış açtığımızda onu gördük. Ve ben de Instagram'ın içine dahil oldum bir biçimde.
Çok da keyifli oldu. Deniz normal Instagram kullanıcılarından ve influencerlarından ziyade Yaptığı paylaşımların altına yazdığı yazılarla da beni etkileyen biri ayrıca.
Aslında benim için en önemli kısmı.
Yani oradaki oluşturduğum metin ve o resmin hikayesini böyle okumak, resme bakmak kadar keyifli geliyor benim için de. Bunu Deniz nasıl başardın? Yani bu zaten kendi içinde olan bir vasıf mıydı? Yoksa gerçekten her resmin bir hikayesi vardı da öyle mi döküldü kalemine? Ya da klavyene.
Ya aslında şöyle bir şey var.
<laughs>
Bu şöyle oluyor galiba. Şimdi herkesin hayatında belli noktalar daha ön plana çıkıyor. Ben de böyle aşırı derecede paylaşmayı seven bir insanım. Yani ortada Instagram ya da internet yokken de ben bir yolda yürürken işte bir çok güzel bana görünen bir manzara gördüğümde yanımdakinin kolunu sarsan biriydim zaten. <laughs> Bak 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 diyen biriydim.
Çok iyi canlı.
Ondan sonra o zaman Instagram yoktu. Çekip paylaşamıyordum beni tanımayan insanlarla. Yanındakini sarsıyordum. Baksana ne kadar güzel diye. Bir de ben şeyi sevmem. Ana yolları sevmem. Ben hep ara yolları severim. Ara yollarda böyle kaybolmayı çok severim.
Keşfetmeyi seviyorsun.
Orada sanki hep böyle bir sürpriz beni bekliyormuş gibi heyecanlandırır. Sabah kalkıp ekmek almaya giderken bile her seferinde başka bir yoldan gitmeye çalışırım. O biraz hani yaratıcı tarafı zorlayan bir şey. Her zaman çok iyi bir şeyle karşılaşmıyorsun elbette. Ama çok güzel sürprizlerle de karşılaşabiliyorsun.
Tabii ki.
Farklı bir bakış açısı yakalamış oluyorsun aynı zamanda. Yazı kısmına gelecek olursak da yazı benim gerçekten aslında yapmak istediğim şey yazmak. Yani bu hayatta varoluş biçimim yazmakla alakalı. Yoksa sonuçta ben model değilim. Ondan sonra oyuncu değilim. Yani çok iyi bir fotoğraf verme yeteneğine sahip birisi değilim. Çektiğim fotoğraflarda ben yer alıyorum. Yer alma sebebim de o anı benim yaşadığımı da anlatmak istiyorum aslında. Evet, orada çok güzel bir gün batımı var ama ben de oradaydım. İşte o gördüklerimi şimdi anlatacağım size vaadiyle çıktım yola.
Hepsi anılarını oluşturuyor aslında.
Dolayısıyla aynen öyle bir öneri, yani her gün yeni bir öneriyle gelmek istiyorum insanlara.
Günlük gibi.
Çünkü yaşadığımız hayat o kadar zor ve sıkıcı ki her sabah kalkıp aynı işleri yapıp aynı parayı alıp aynı hayatı yaşayan insanlar var. Onlara hafta sonunda 2 gün yapabilecekleri konusunda öneride bulunmak benim asıl motivasyonum.
Kesinlikle. Peki çok büyük bir risk aldın aslında.
Tabii.
Kendimi o yüzden çok yakın hissediyorum. Aslında sorduğum soruyu kendime de sorup böyle cevabını bekliyor gibiyim sana sorduğumda.
<laughs> Evet.
Kurumsal hayatı bırakmak hiç kolay değildi. Bu kadar yıl çalışan insanlar için, belli bir konuma gelmiş, belli bir hedefe gelmiş insanlar için bir anda o kırılma noktası neydi ve nasıl başarılı olacağından emin miydin de böyle bir yola çıktın?
Tabii ki.
Seni ne beklediğini bilmeyip denemek mi istedin?
Hiç değildim. Yani %1 bile emin değildim, öyle söyleyeyim sana. Yani aslına bakarsan şu anda yapmış olduğumuz şeyin bir iş olduğunu da düşünmüyordum. Yani o zaman bununla ilgili bir para kazanma modeli yoktu önümde. İşte bu işlere girmiş ve bu işlerden para kazanıp hayatını geçindiren, işte bu kazandığı parayla seyahatlere giden falan insanlar yoktu benim girdiğim dönemde. Sen de aynı şekilde biliyorsun eskilerden olduğun için.
Aynen, kimse yoktu.
Ben bir para kazanacağım modeliyle girmedim açıkçası. Ben dediğim gibi bunun bir iş olduğunu dahi düşünmedim. Benim yaşadığım mutsuz hayatı değiştirmeyle ilgili bir planım vardı. Çünkü çalışmış olduğum kurumsal hayat, içinde bulunduğum kurumsal hayatın artık Deniz için bir şey ifade etmediği inancına varmıştım. Yani 1 metrekarelik bir alanda sabah 8'de gelip akşam 5'e kadar duruyormuşum ve hiç kimseye de hiçbir faydam kendime dahi yokmuş gibi geliyordu.
Mutsuz oluyoruz aslında.
Aynen öyle. Bu anlamsızlık hissi ve geleceğe yönelik hiçbir umudumun olmaması da açıkçası beni bir çıkış yolu aramaya itti. Biraz alternatifleri düşünmeye başladım. Sosyal medyanın hayatımıza girmesiyle benim bu mutsuzluğum çakıştı galiba. Oradan bir şey çıktı meydana.
Belki de burada gerçekten oluşan bir denize yaratmaya başladın.
Evet, evet.
Çıkış noktan belki de buydu. Ve çok zor bir dönemde aslında revaçta olmaya da başladın Deniz.
Kesinlikle.
Çünkü neden? Önümüzde bir rol modelin yok. Sana bu yolda kapı açıp sana bir şeyleri öğreten insanlar yok ve tek başına takım olmadan mücadeleci ruhunla bir şeyler yaratmaya başladın.
Evet.
Aa bak bu işten para kazanılıyormuş demeye başladın. Gide gide ilerledi. Peki bu zorluk içerisindeki yolda kendine nasıl bir hedef koydun? Yani şu anda kurmuş olduğun hedefi gerçekleştirmiş bir Deniz var diyebilir miyiz?
Aslında burada şimdi evet dediğin çok doğru. Ortada hiç bir gaz toz bulutu varken, ortada hiç elle tutulacak bir şey yokken hani nereye doğru yürüdün Deniz çok doğru bir soru ama bu yolun başında ben şöyle çok şanslı olduğumu düşünüyorum.
Yokken.
Çok doğru insanlarla gerçekten karşılaştım. Ve galiba onları biraz iyi dinledim. Çünkü bir şeyler öğrenebileceğim, feyz alabileceğim, bana ilham olabilecek insanlarla herkes karşılaşıyor. Öyle söyleyeyim size. Evet şanslıydım ama onları da çok dinledim gerçekten. Yani onlar bir şeyler anlatmaya, aktarmaya çalışırlarken, bilgisini paylaşmaya çalışırken gerçekten ne kadar duyu organım varsa hepsi online'dı. <laughs> Evet, hepsini kaydettim bir biçimde.
Fırsat gibi gördün aslında dinlediğin her şeyi.
Olabileceğine inandım. Bu inanma kısmı da çok önemli. Kendini bozmamak da çok önemli. Yani bu aşamada Deniz gidip de başka bir isim almadı. Gene Deniz'di. Hep Deniz'di yani. Ama orada bir vaatte bulunuyoruz dedim ya, yani o hesabı açtığın zaman seni takip etme potansiyeli olan insanlara bir vaatte bulunuyorsun. Diyorsun ki ben size işte sizi motive edecek cümleler söyleyebilirim. Size gidip görebileceğiniz yerler önerebilirim. Size iyi fotoğraf çekip güzel anılar saklayabileceğiniz alanlar gösterebilirim. Parmağımla işaret edebilirim. Bunları vaat ediyorsunuz ve bunun sürekliliği en önemli mesele.
Kesinlikle.
Yani bunu benim modum düşük, ben kötüydüm, ben yapamadım, kusura bakmayın deyip arkasına saklanabileceğimiz bir durum yok.
O.
Çünkü bu vaatle ortaya çıkıyoruz. Bunu sürdürmek gerekiyor.
Yani mesela olaylar oluyor, işte gündem değişiyor, paylaşım yapmıyorsun, neden yapmadın? Paylaşım yapıyorsun, neden yaptın? Gerçekten işimiz zor ama baktığında herkes nasıl sabah bir ölü bile kalksa evden, çok tabiri caizse söylüyorum. Üçüncü gün en yakının bile olsa işine dönmek zorundasın.
Tabii.
Orası da bizim işimiz ama bazen bunun bilincinde olmayan insanlar da olabiliyor. Ki bu senin takipçi kitlen değil ama stalk kitlen de var sonuçta.
Maalesef.
Bir o kadar da stalk kitlen vardır eminim.
Tabii tabii.
Böyle bir durumda nasıl duruşunu bozmadan koruyup yoluna devam edebiliyorsun ya da seni Kötü eleştirenlere aslında had dediğimiz bir konu var ya, hadsiz eleştirenlere bir cevabın oluyor mu Deniz, yoksa direkt engelleyip geçiyor musun?
Valla şöyle söyleyeyim, yani bu tamamen gelen tepkiyle alakalı bir şey. Eğer bana güzel, düzgün bir eleştiri gelirse ben de aynı biçimde, aynı nezaketle yanıtlamaya özen gösteriyorum ki yok saymak bana göre doğru değil. Ama tabii burada bu saygı sevgi çerçevesinde aşan durumlar oluyor mu? Evet oluyor. Burada da açıkçası yanıt vermeme hakkımı, yani görmezden gelme hakkımı kullanıyorum.
Çünkü Deniz büyüyor, sayfası büyüyor.
Yani tabii ki çok farklı.
Tanıyan kadar tanımayanların da hedef noktası olabiliyorsun.
Çok çok farklı görüşlerden insanlar takip ediyoruz. Benim takipçilerimin tamamını tanımam, onları kategorize etmem mümkün değil.
Var mı ilginç gelen böyle çok şaşırdım diyeceğim?
Valla ben biraz önce söylediğim konuyla ilgili bir şey anlatmak istiyorum. Biliyorsun geçtiğimiz günlerde çok üzücü toplumsal olaylar yaşadık.
Tabii ki.
İşte şehitler verdik vesaire. Ve bu hepimizi çok derinden yaraladı ki ben asker kızıyım.
Ne yazık ki.
Yani lojmanda büyüdüm, asker çevresinin içerisinde büyüdüm.
Eşim benim de öyle.
Yani o yüzden bunlar benim için öyle kolay şeyler değil. Atlatmam çok zor, çok hassasım bu konuda açıkçası. Ama şöyle bir şey var, tabii ki bir matem süresi vardır. Bu matem süresi içerisinde tabii hoppa cuppa eğleniyorum diye paylaşım yapmak bana göre de zaten insanlığa sığmaz.
Duyarsız, evet, kesinlikle ben de aynı şekilde.
Ama bir noktadan sonra ben yaptığım işi belli bir standart içerisinde yapmayı sürdürmek durumundayım. Bu aşamada da 60-65 yaşlarında zannediyorum. Çok da incelemedim açıkçası hesabı. Bir hanımefendiden bir eleştiri geldi. Zannediyorum ilk yaptığım paylaşım da şeydi. O gün pazartesi günüydü, toplantımız vardı ve ben o gün hava çok güzeldi. İlk kez böyle hani kıştan çıkmıştık, güneş açmıştı falan. Bugün hava çok güzel, toplantıyı bahçeye aldım diye bir post attım. Bunun üzerine bana böyle 3 paragraf falan işte bir eleştiri. Sizden beklemezdim, işte bu kadar şehitlerimiz var vesaire falan. Tek bir soru sordum kendisine. Çocuklarınız var mı? Evet var dedi. Muhtemelen benle aynı yaşta çocukları vardı. Çünkü kendisi annem yaşındaydı.
Hı hı.
Evet var dedi. Dedim peki çocuklarınız işe gitti mi? Evet gittiler. Ben de işe gidiyorum dedim. Yani çünkü bu benim işim.
Çoğu kişi hala bilmiyor ama bunu mesela.
Evet ama bunu zannediyorum bunu eleştirmekten önce bir sorgulamak gerekiyor.
Bizim sanki platform normal günlük hayatımızmış gibi.
Ya bu insanlar, yani ben zaten kişisel bir hesap değilim. Kişisel bir hesap olsam zaten senin beni takip ediyor olman için ya benim teyzem olman lazım ya komşum olman lazım.
Aynen öyle.
Ki o zaman beni tanıyor olacaksın. İstediğin şekilde yargılayabilirsin. Hiç mesele değil ama benim hesabım kişisel bir hesap değil. Ben marka işbirlikleri yapıyorum. Büyük iki kurumsal firmaya büyük operasyon danışmanlığı yapıyorum. Dolayısıyla benim devam eden bir işim var. Tıpkı senin oğlun, mühendis oğlun nasıl kalkıp işe gidiyorsa, ben matemdeyim, bugün mühendislik yapamayacağım diyemiyorsa ben de bunu diyemiyorum.
Diyemiyorum.
Çünkü sorumluluklarım var. Dolayısıyla bunu çok kişisel algılamamak lazım. Kişileri de yargılarken öncesinde birazcık bir araştırmak, bir anlamak, karşımdaki kimdir diye bir bakmak lazım galiba.
Kesinlikle, ama çoğu insan da hani konuşmak olsun diye <laughs> konuşmak için de birçok şey yapıyor ya da dikkat çekmek de istiyor orada hani.
Çünkü sosyal medyada çok dijital kişilikler onlar.
Kesinlikle.
Karşı karşıya değiliz. Karşı karşıya olsak zaten bu eleştiriler olmaz.
Zaten demez. Ve seni emin ol daha iyi tanıyıp demeyeceğini de düşündüğüm birçok kişi var ama çoğu insan da başaramadığı, başarısızlıklarını biri başardığı zaman gerçekten Yapabileceği tek şey sadece kötü bir şekilde eleştirmek.
Eleştirmek oldu.
Böyle pencerenin arkasına o ne kadar mutlu, bu buraya gitmiş teyzeler oluyor ya, bütün gün evin içinde kalan, ben onları da öyle görüyorum.
Evet.
Çünkü üreten insanın, mutlu insanın, <laughs> zaman olmayan insanın böyle şeylerle vakti olmaz. Kim kötü yazmış ben göremiyorum bile, arkadaşlarım bazen diyor Simay bak sana böyle bir yorum gel. Dikkat bile etmemişim. O yorumların içerisinde onu gözüm aramamış bile.
Evet, evet.
Diyorum ki görmemişim, gerek yok, önemli değil ya da kibarca cevap veriyoruz, geçiyoruz. Neticede işimizi doğru yapmaya çalışan insanlarız ve bizi en çok böyle hırslandırıp doğru noktaya götüren de gerçekten emek verdiğimiz işlerimiz. Düzgün bir şekilde yapıyorsun sen de bunu gayet Deniz.
Aynen öyle. Benim zaten motivasyon kaynağım pozitiftir. Ben hiçbir zaman negatiften beslenen bir insan olamadım. Yani bunun içinde gerçekten böyle yaşayan insanlara acil şifalar diliyorum. O yüzden ben iyilikten, güzellikten beslenen bir insanım. Çalışırken de hötötle çalışabilen biri değilim. Aman ne kadar iyi oldu Deniz denildiği zaman daha iyisini yapmaya çabalayan biriyim. Bence zaten insanların genel olarak böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Yani kimsenin birbirine hakaret etmeye, kötü davranmaya, saygısızlık etmeye hakkı yok ki.
Kesinlikle. Ben bir de son olarak Deniz'im sana postayı sormak istiyorum. Bir de posta yolculuğu başladı Deniz'in. Çünkü yazıları çok güzeldi diyorum ya, bir noktada Deniz keşfedildi. Postada nasıl yazmaya başladın ve şu anki serüvenin hakkında da kısaca biraz bilgi alabilir miyiz postayla ilgili?
Posta gazetesinin benim için çok kıymetli. Çok çok kıymetli. Yani duygulanıyorum bile böyle sorulduğu zaman. Çünkü 8 yaşımdan beri neredeyse çok büyük bir hayalimdi benim bir gazetede bir köşe yazıyor olmak. Bu olur muydu olmaz mıydı bilmiyordum ama elimden geldiğince de bir taraftan da hep bunu hazırlanmışım. Onu anlıyorum. Çünkü bir yılı geçti ben Posta Gazetesi'ne yazmaya başlayalı.
Ciddi bir zaman.
200'e yakın yazı yazmışım. O yüzden artık neredeyse o yazılar kitaplaşacak vaziyete geldi. Umarım çok uzun yıllarda devam eder. Posta ailesini çok seviyorum. Onların bana teklifi Banu Şen sayesinde geldi. Banu Şen benim çok severek takip ettiğim, çok iyi haberler çıkarmış biridir.
İşini çok düzgün yapan insanlardan birisi.
Sağ olsun o da beni takip etmiş ve o gazetenin içerisinde de, yani İzmir Ekin'de de böyle İzmirli bir kadının, genç bir kadının bir takım böyle gezi önerileri yapabileceğini ve bunu edebi biçimde yazabileceğine inanmış. Kendisi beni çağırdı, bir format konusunda konuştuk ne olabilir diye. Ben birkaç format yazdım. Bir tanesi çok sevdi. Bu formatta Sevgili Dünlük benim köşemin ismi.
Çok da güzel.
Evet, yani ben hep dün yaptığım şeyi bugüne aktarıp o biraz yarına da yansısın istiyorum. Bu kafayla yola çıktım. Sevgili Dünlük devam ediyor. Bana o teklifin yapıldığı gün çok şiddetli bir yağmur yağıyordu Simay. Gazeteden çıktığımda şemsiyemi bile açmayı unutmuşum mutluluktan.
Ama ne kadar güzel bir şey.
Yürüdüm.
Anlatırken bile heyecanlanıyorum.
Evet, çok heyecanlanıyorum. Tüylerim diken diken oluyor. Hürriyet Gazetesi'nin içerisinde Posta, bilirsin Alsancak'ta tren garına doğru.
<laughs> Alsancak'ta.
Gazetenin önünden tren garının oraya kadar yürümüşüm. Sırılsıklam ıslanmışım. Hiç farkında değilim.
Köşede şemsiye mi açsam acaba diye düşünürken bir araba geldi köşeden ondan sonra ve böyle inanılmaz bir su sıçrattı üstüme. Yani böyle kirpiğimden paçama kadar böyle sular aktı. Dedim ki Deniz, bu iş çok iyi olacak.
<laughs>
Çok iyi olacak. Çünkü bereketiyle gelecek bu iş. Yani o kadar iyi bir işaret ki bu.
Çünkü sen doğru bir hayal kurdun ve yönlendirdin.
İnanılmaz. O ıslanmak bana o kadar iyi geldi ki dedim ki çok iyi olacak bu iş. Sen bu işi yapacaksın. Seni Allah utandırmayacak.
Bir yıl geçmiş. Belki 10 yıllar katlanarak olsun inşallah.
Bir yıl geçti. İnşallah. Çok çok isterim. Çok isterim.
Ve ben gerçekten hani İzmir'de işini düzgün yapan, bu kadar karakterini de ortaya koyup yapan insanlardan görüyorum. Belki çok yakın değilim ama yakından tanıyor kadar hissiyatını ve duruşunu beğeniyorum. O yüzden seni bugün özellikle ağırlamak istedim.
Çok naziksin. Çok teşekkür ediyorum.
Son söylemek istediklerin var mı Denizciğim? Bizi izleyenlere, bu yola başlayan insanlara ve belki bu koltukta olmak isteyen insanlara.
Valla söyleyeceğim tek bir şey var. Doğru bildiklerinden şaşmasınlar. Ben çevrede hep güzellikler görmek isteyen biriyim. Ama güçlü bir kadın gördüğüm zaman çok mutlu oluyorum. O yüzden umarım güçlü kadınların sayısı artar.
Kesinlikle.
Çünkü kadın isterse her şey olur.
Her şeyi başarır.
Her şey olur.
Kesinlikle. O yüzden ne kadar beni yanıltmadığını da Deniz'in burada anlıyorum. Güçlü kadınların hepsine buradan selamlarımızı iletiyoruz.
Öpücüklerimizi atalım.
Haftaya yine görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.